Arkadaşlar, bugün Geometry Dash oynayacağız hep beraber. Ayarları değiştim, tamam. Şimdi oynayabiliriz. Daha yeni oyuna başladım bu arada. Nasıl oynandığını biliyorum. Kendi telefonumdan oynuyorum. Şurada yüzde dokuz, tamam, dokuz şey kazandık. Ben en çok sevdiğim bu. Aslında bundan daha çok sevdiğim bir şey de var. Bak, oraya çalışmam gerekiyor. Daha çok sevdiğim Back on Track, yani bu. Adım Bilgehan değil. Neyse. Adım ne koyalım, siz karar verin ama o sırada küçükken ben. O sırada şu an ben. Hepsinde, hepsinde king oldum ben bunların. Şunu az oynuyorum. Bak, şu size neyi hatırlatıyor? Yorumlara yazın. Orada atlamam gerekecek ama atlarsam da şeye giderim. Bak, bunu kimse yapamaz. Gördüğünüz gibi ben çok iyiyim. Asıl bunun müziği çok iyi. Ya yine mi? Yine mi? O testere. Vallahi bakın, hepiniz buna şaşıracaksınız. Canavara atlattık. Yine mi? Şaşırmadınız değil mi? Ama ben kendi telefonumda çok iyi oynuyorum bu arada. Oradan da video kaydediyorum. Orada da Kaydedici olmadığı için ekran kaydedici uygulaması yok. Sizin telefonunuzda da ekran kaydedici uygulaması yoksa hemen in Play Store'dan indirebilirsiniz. Oo, çok güzel. Ateş gücü. Wow. Zincirli köprüden geçtik. Testerelere doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Asitten çıkan değirmen. Orada şey var, onu alacağım. Aldım ama çok şükür orada teleport var. Acaba ne kadar da bitirebilirim? Biraz sinirlendim. Oo. Şuradan böyle A K B yapabilir miyiz? Hı? What the? Patronun yanına gideceğim ben. Ne yazalım? Gel yazdım. Ne dedi bu lan?